Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta efsane bir mod videosuyla karşınızdayım. Hemen arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu da buradan hatırlatayım. Her neyse arkadaşlar, ilk önce modun çalışması için abi ayarlara giriyoruz. Şöyle ayarlara girdik. Sol taraftan arkadaşlar global kaynaklara tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar paketlerim kısmından bu paketi etkinleştiriyoruz. Ben de sizlerle beraber etkinleştireceğim. Etkinleştire bastım, hatta basamadım, bastım. Etkinleştirdim abi. Daha sonra tek yapacağım şey bu abi. Sadece global kaynaklardan paketi etkinleştiriyorsunuz abi. Yapacağınız işlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi ayarlardan çıkıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi burada kaynak paketleri yükleniyor diyor. Bekliyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi Minecraft arayüzümüz bilgisayar arayüzüne döndü. Şöyle arkadaşlar hemen bu arayüzü tanıtmak istiyorum. Hani Minecraft mobil versiyonda nasıl olmuş diye hemen bir göz atalım sizlerle beraber. Şöyle mesela oyna menüsüne tıklayalım. Bakalım burası nasıl tasarlanmış. Bu şekilde arkadaşlar mesela <clears throat> şöyle mesela yeni dünya kısmını göstereyim size şu şekilde. Buradan yeni oluştur dedik. Bakın bu şekilde isim verebiliyorsunuz. Yine zorluk normal. Bunları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine arayüzü bilgisayar versiyonuna gerçekten çok benzemiş. Tabii ki birebir olamaz yani. Onu da beklemiyorum açıkçası. Ama gayet güzel olmuş. Yeni oluştur kısmı bu şekilde arkadaşlar. Yeni oluştur kısmı bu şekilde. Mesela burada tekrardan dünyalarımız sıralanıyor. Gördüğünüz gibi burada oluşturduğunuz dünyalar gözüküyor. Bir de arkadaşlar Realm kısmı var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Şuradan hemen yok, bura düzenleme kısmıymış. İptale basacağız, pardon. <clears throat> Şimdi abi Realm kısmı neredeydi bu arada? Realm kısmı vardı benim bildiğim. Bir bakalım. Realm nerede abi? Ha, şu an ben de Realm gözükmüyor nedense. Bir şey oldu ama bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar boş verin. Şuradan hemen çıkalım. Yalnız ben yanlış tuşa basıp duruyorum. İptale basmam lazım. Şöyle abi devam edelim. Oyna kısmı bu şekilde, arayüzünü tekrardan şöyle sizlere göstereyim. Az sonra zaten dünyaya da gireceğiz. Oradaki arayüzü de inceleyeceğiz. Şimdi mesela <clears throat> ayarlar kısmını inceleyelim arkadaşlar. Yani seçenekler kısmına girdim. Seçenekler kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Bilgisayar versiyonuna gerçekten çok benziyor. Gayet güzel yapmışlar. Bakın bu şekilde yine ayarlarımızı yapabiliyoruz. Mesela işte nasıl desem, mesela kaynak paketlerine geldik. Gördüğünüz gibi kaynak paketleri menüsü bile aynı abi. Buradan istediğiniz paketi etkinleştirebilirsiniz. Dediğim gibi buradan seçebilirsiniz. Ben şimdi burada bittiye basacağım. İşte burada kumanda yani klavye fare ayarlarınız var arkadaşlar. Zaten bunlar klasik ayarlar arkadaşlar. Bunları siz kurcalarsınız. Ben fazla detaya girmeyeceğim. Hemen şöyle abi oynaya basıyorum. Şöyle mesela bir dünyaya girelim hemen. Şöyle mesela yeni dünya oluşturalım sizlerle beraber. Yeni oluştur. <clears throat> Şöyle mesela dünyamızın adını seçiyoruz. Biz mesela ne yapalım? Test. Test yapalım. Şöyle abi, mesela burada hayatta kalma, yaratıcı seçeneklerimiz var. Ben burada şimdi hilelere izin veri açacağım. Devam et dedim. Mesela burada resource pack'ler, data pack. Ben bunları sanırım bunlar kaynak paketleri, evet. Data resource data, aynen bu şekilde. Bit diye basalım, biz bir şey eklemeyeceğiz. Şimdi <clears throat> burada daha fazla seçenek var. Bakalım burada neler varmış. Çok oyunculu ayarlar, dünya türümüz var burada da. Biz bunu düz yapalım. Burada biz dünya türünü düz seçelim. Bonus sandık istersek buradan seçebiliyoruz abi. Şöyle burada ne diyor? Ha, seed. Burada arkadaşlar dünyamızı seed koyabiliyoruz abi. Burada seed yeri var. İstediğiniz seed yazarak oynayabilirsiniz. Her neyse. <clears throat> Şimdi bazen aralarda konuşamıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Her neyse şimdi şöyle game rules var. Bu ne oluyor abi? Neymiş bu? Ha, bu dost ateşi falan filan. Hani bu dünya ayarları. Mesela işte ateş yayılır falan filan arkadaşlar. Burada siz bunları kurcalarsınız. Ben şimdi bunları fazla kurcalamayacağım. Şimdi hemen bittiye basalım. Hemen şöyle dünyamızı oluşturalım o zaman. Mesela burada da dediğim gibi yine zorluk seçme yerleri var. Bunlar zaten klasik abi. Şimdi biz hemen dünyamıza geçelim. Şöyle nereden geçiyoruz abi? Nasıl oluşturacağız? Aa, bir sorun var sanırım. Daha fazla seçenek dediğimizde deneme, orada yazı gözükmüyor. Ha, şurada oluştur tuşu geldi. Tamam. Yalnız o biraz altta kalmış. Biz ona nasıl tıklayacağız abi? Şimdik yalnız o altta kaldı. Biz ona tıklayamayacağız sanırım. Yo, tıkladık sanırım. Evet. Biraz arkadaşlar ekrana sığmıyor. Biraz aşağıdan dokunmanız gerekiyor oluştur tuşuna. Yani ekranın aşağısına biraz kaçmış. Olsun, onda bir hata olabilir ya da arkadaşlar telefondan bu paketi kullandığımız için de olabilir. Windows 10 Edition'da daha güzel çalışıyordur büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten burada envanterimizin, hani bu slotlarımızın böyle bilgisayar versiyonuna değiştiğini az çok anlayacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde gayet bilgisayar versiyonuna benzemiş. Hani öncekinden eser yok normal Minecraft'ta. Hani Minecraft'ın mobil versiyonundan eser yok bu envanterin. Yalnız arkadaşlar burada ben envanteri nasıl açacağım dedim ve açtım. Bu arada o tuşu görünmez yapmışlar. <clears throat> Ben video dışında bunu inceledim. Envanteri açamadım. Yalnız açılıyormuş, evet. Şurada arkadaşlar şöyle zaten imleç var. Şurada gördüğünüz gibi kırmızı bir imleç var. Oraya dokunuyorsunuz abi, envanteriniz açılıyor. Yine aynı şekilde Minecraft'ın mobil versiyonu gibi yapmışlar. Sadece görünmez tuş abi.
Böyle bakın arkadaşlar, yine Minecraft'ın işte envanter kısmı tamamen benzetmişler abi. Her şey var burada. Mesela arama kısmında şu şekilde kullanabiliyoruz. Mesela işte mesela elma yazalım. Bakın elma hemen çıktı. Burada her şeyimiz çıkıyor arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle buradan bir çıkalım. Hemen bir survival moda almak istiyorum. Sizlere bir şey göstereceğim abi. Şöyle hemen, bu arada chat kısmı da bu şekilde olmuş. Gayet güzel. Slash game mode. Hilelere izin vermiştik, evet öyle hatırlıyorum. O yüzden bir problem olmayacaktır. Şimdi game mode 0'a geçtim. Aa, bu arada onlar da otomatikman ayarlanıyormuş. Ben de ayarlanmamıştım. Bu şu can barları üst tarafta gözüküyordu. Gayet iyi, o da ayarlanmış. Çünkü arkadaşlar video dışında baktığımda bu can barları üstteydi. Onlarda bir problem olmuştu. Yalnız onlar da düzelmiş. Gayet iyi. Bakın bu şekilde yine burada inşaat kısmımız var. Hatta şöyle detaylıca bakmak istiyorum <clears throat> envanter kısmına. Mesela chest alalım. Sandık alalım abi bir tane. Arama kısmı neredeydi? Ha, burada. Burada. Yalnız basamıyor muyuz? Ha, survival'da olduğumuz için ya. Ben neyin kafasını yaşıyorum. Her neyse şimdi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar şöyle slash game mode yapalım ilk önce. Game mode 1, pardon, game mode 1. Şimdi <clears throat> bu arada arkadaşlar bugün iki video gelecek. Yani 3 gündür video çekmiyorum. Neredeyse 4. gün olacak arkadaşlar. Bugüne bu birinci video olacak. İkinci videomuz da bugün yayınlanacak arkadaşlar. Yine gün içinde yayınlanacak arkadaşlar. Onu da buradan söylemiş olayım. Şimdi abi devam edelim şöyle. Ha, biz chest alacaktık abi. Sandık alacaktık. Hemen alalım. Şöyle arama kısmına gidelim. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır böyle Minecraft'ı bilgisayar versiyonundan oynamadığım için ben de biraz karıştırdım açıkçası. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi buraya hemen sandık yazalım. Sandık. Hemen şöyle sandığımızı alalım mesela. Bakın mesela fare varmış gibi o tasarım bile var arkadaşlar. Gayet çok güzel olmuş modu ya. Acayip güzel. Ben bayağı beğendim. Hemen arkadaşlar mesela sandık aldık. Şöyle hemen koyalım yere. Şöyle mesela açalım. Açtığımızda arkadaşlar yine böyle bilgisayar versiyonundaki tasarım var. Sağ üstten de çıkış yapa basarak sandığı kapatabiliyoruz. Bu şekilde daha başka neler var onlara bakmak istiyorum. Şöyle tamamen incelemek istiyorum. Şöyle abi arayüz olarak Realm kısmını bulamadım. Ama büyük ihtimal Realm kısmı da vardır. Şöyle abi yine klasik eşyalar var. Daha inceleyeceğim bir şey yok sanırım.
Şöyle tekrardan işte arama kısmımız var. Envanter kısmımız var. Mesela arkadaşlar burada yine bu zırh yerleri çalışıyor. Hatta şöyle tekrar bir çıkmak istiyorum. Mesela arkadaşlar gayet benzemiş abi. Mesela bilgisayarda olan her şey burada var şu an. Mesela seçenekler kısmımız var. Seçenekler kısmı zaten oyunun tüm ayarlarını kapsıyor. İşte video ayarları, klavye, fare gibi seçenekler arkadaşlar. Bitti diyelim. Şöyle bir kaydet ve çık diye. Bakın dünyamızdan çıkıyoruz abi. Çıkalım. Çıktık. Şimdi şöyle bir çıkalım buradan. Geri çıkalım. İptale basalım. Ben karıştırıyorum arkadaşlar. Daha nelerimiz var diye bakıyorum. Profil kısmı var. Profil kısmı da bu şekilde yapılmış. Böyle işte kendinize özel skinler oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Görünümler oluşturabiliyorsunuz bu menüden. Zaten siz bunu biliyorsunuzdur abi. Market kısmımıza bakalım. Onun tasarımı yine aynı Minecraft, klasik Minecraft tasarımı arkadaşlar mobildeki. Başka bakıyorum gösterilebilecek bir şey var mı? Sanırım yok ya. Evet, sanırım yok. Bu şekilde arkadaşlar kısacası yani pek de bir şey yok başka arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu mod da efsane. Ben zaten açıklamalar kısmına indirme linkini koyacağım. Oradan indirebileceksiniz abi. Her neyse o zaman videomuzu yavaştan bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.